İnsanoğlu tarih boyunca kendini eğlendirmek için çeşitli oyunlar bulmuştur. Teknolojinin gelişimiyle elbette oyunlar ve oyun yöntemleri de gelişmiştir. 1950'lerde ilk oyun konsollarının temeli atılsa da ev tipi oyun konsolu olarak nitelendirebileceğimiz ilk ürünler 70'li yılların başlarında oyun severlerin karşısına çıkmaya başlamıştır. Magnavox Odyssey 1972. Magnavox Odyssey birinci nesilin ilk oyun konsolu olması ile birlikte birçok otoriteye göre ev tipi oyun konsollarının babasıdır. İçerisinde bulunan tenis benzeri bir oyun zamanında büyük heyecan uyandırmış ve ilk oyun konsoluna göre iyi bir satış rakamı olan 330 bine ulaşmıştı. Cihaz televizyon ekranını ortadan ikiye bölüyor ve arkadaşınızla iki elin parmaklarını geçmeyen sayıda oyunu oynamanızı sağlıyordu. Atari ve konsol devriminin başlangıcı 1980'ler. 1980'ler evde oyun oynama fikrinin ilk kez yaygınlaştığı dönemdi. Atari 2600 bu devrimin öncüsü oldu. Basit grafiklere rağmen büyük bir başarı sağladı. O dönemlerde oyunlar kartuşlarla çalışıyordu ve Pac-Man, Space Invaders gibi efsaneler bu dönemde doğdu. Öne çıkan konsollar Atari 2600, Nintendo Entertainment System, NES, Sega Master System, 16 bit çağı, renkler, hikayeler ve rekabet 1990'lar. Nintendo ve Sega arasındaki büyük rekabet bu döneme damgasını vurdu. Super Nintendo ve Sega Mega Drive grafik kalitesini yükseltti. Daha derin hikayeler ve müzikler oyunlara entegre edildi. Unutulmaz oyunlar: Super Mario World, Sonic the Hedgehog, The Legend of Zelda, A Link to the Past. Üç boyutlu devrimi ve Sony'nin yükselişi 1995-2005. Sony, PlayStation'la sahneye çıkınca konsol dünyasında dengeler değişti. Üç boyutlu grafikler, CD teknolojisi ve yetişkinlere hitap eden oyunlar dönemin karakteristiğiydi. Nintendo 64 ise analog kontrolcüyle oynanışa büyük yenilik getirdi. Dönemin yıldızları PlayStation 1 ve 2, Nintendo 64, Sega Dreamcast. Öncü ama erken kayboldu. HD grafikler, online oyunlar ve Xbox etkisi. 2005-2015, Microsoft'un Xbox markasıyla rekabete dahil olması çevrim içi oyun deneyimini yaygınlaştırdı. Oyunlar artık DVD ve Blu-ray ile dağıtılıyordu. HD grafikler ve online multiplayer modları standart hale geldi. Öne çıkan konsollar Xbox 360, PlayStation 3, Nintendo Wii, hareket sensörlü devrim. Modern çağ, 4K, bulut oyun ve hibrit konsollar 2015-2025, günümüzde oyun konsolları neredeyse bilgisayar gücünde. PlayStation 5 ve Xbox Series X gibi konsollar 4K grafik, ışın izleme ve ultra hızlı SSD'lerle geliyor. Nintendo ise Switch ile taşınabilir hibrit konsol anlayışını başlattı. Ayrıca bulut tabanlı oyun, xCloud, GeForce Now, PS Now ve abonelik sistemleri, Game Pass, PS Plus Extra ile oyun sahipliği anlayışı da değişiyor. Gelecekte ne var? Tam dijital konsollar, disk sürücüsüz, VR entegrasyonu, PSVR 2 ve MetaQuest etkisi, abonelik bazlı oyun kütüphaneleri, yapay zeka destekli oyun deneyimi. Sadece oyun değil, kültürel değişim. Şu gerçek ki oyun konsolları hayatımıza çok büyük etkiler yaptı.